KnifeLover kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz benim uzun zamandır elde etmek istediğim bir ürün. Chris Reeve zaten biliyorsunuz fanatiyim. Bütün modellerini almak istiyorum yani Chris Reeve'in, Allah nasip ederse. Evet, kutumuz klasik yani Sebenza'da vesaire Unlumzan'da incelememiz var sayfada olan kutu arkadaşlar. O yüzden çok içeriğine değinmeyeceğim. Hepimiz biliyoruz ki zaten kullanmış olduğum alttaki mikrofiber bez de Chris Reeve'e ait. Aynı şekilde ondan çıkıyor. Şöyle Rusya'dan aldığıma şöyle belge çıkıyor arkadaşlar. Nereden aldığım ürünü onu da göstereyim. Ürün arkadaşlar Forest Home sitesinden aldım. Petersburg'da. Bunun faturasını yollamışlar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine buradan. Evet, ürünümüze bakalım. Evet. Ürünümüz Large İnkosi İnsingo Micarta modeli. Evet. Şimdi arkadaşlar zaten dediğim gibi Chris Reeve firmasının incelemeleri Sebenza'nın özellikle var. Unlumzam'ın incelemesi var. Neden bu çakıya ihtiyacınız var diğer modellerdense? Ben zaten ilk başta Sebenza 21'i çok seviyorum. Özellikle parlak versiyonları. Ancak bu çakı gerçekten ağır işlerde bir tık daha ileri boyuta taşımış Chris Reeve firmasını. Ürünümüze şöyle bakalım arkadaşlar. İki parça titanyum klipsten, kabzadan meydana geliyor. Klipslerden çıktı. İki parça titanyum kabzeden meydana geliyor. Hiçbir şekilde boşaltma işlemi yok arkadaşlar. Sapasağlam boşaltılmamış bir titanyum yapısı var. Pivot biraz daha şeye göre iri arkadaşlar. Sebenza'lara göre iri. Yanlış hatırlamıyorsam Inkosi'de, daha doğrusu Unlumzan'da kullanılan pivot var. Şu kısımda arkadaşlar bir detay var. Normalde Sebenza'da olmayan, bu kısımda normalde vida olarak kullanılıyor Sebenza'larda. Bunda tek taraflı açılıyor şöyle. Evet, ürünümüzde çok güzel bir mikarta kullanılmış. Ben biraz daha böyle koyu bekliyordum ama bu daha güzel. Yeşil, beyaz ağırlıklı.
O şekilde söyleyebilirim. Yine ip olarak kullanılan yer var. Arka tarafa geçecek olursak arkadaşlar, diğer Sebenza'larla Inkosi'yi ayıran en büyük özellik arkadaşlar, Clips biraz daha böyle artık şeyden frame'in üzerinden kaldırılmış. Çok güzel olmuş. Hem ikinci parmak yeri rahatsız edebilirdi 25'lerde. Sebenza 25'te muhtemelen rahatsız ettiği için Inkosi modelini ürettiler. Clips'i de bu şekilde ortaya aldılar. Şuradan da şeyi değiştirmişler. Yani mikarta desenini inceltmişler. Bu şekilde çözüm yolu bulmuşlar diyebiliriz. Ürünümüzü şöyle açalım. Çok sevmiş olduğum namlu Sheepsfoot Insingo namlu arkadaşlar. Özellikle Inkosi'ye çok yakışmış bence. Tamamıyla kesmek için hani yani şunu diyebiliriz mesela. Bu bıçak saplamak için üretilmemiş bir bıçak. Normalde boyut olarak taktik boyutlara girebilecek bir bıçak ama bunu kullanmak amaçlı gündelik işte mutfak işleri, koli açmak vesaire işlerde kullanmak amaçlı üretilen bir namlu tipi. Yine Sebenza'lardan farklı olarak çift thumb stud var arkadaşlar. Sebenza'larda şey yok. Hatta bir tane Sebenza şöyle normalde large'la kıyaslamamız lazım ama bende small'u var 21'in. Gördüğünüz gibi 21'de tek şey var. Bunda çift var. En büyük artısı bence en büyük artısı ikinci parmak yeri olmuş. Yani bu da yani gerçekten güzel bir ergonomi katmış çakıya. Yani elinizden kaçma noktasında çok çok daha güzel olmuş. Tutuyor yani elinizde herhangi bir kaçma yok. Yine washer dediğimiz plakalar, içindeki plakaların boyutuna bakın arkadaşlar. Yani neredeyse kabzeden taşıyacak. İşte Chris Reeve firmasının kalitesi buradan çıkıyor arkadaşlar. Kullanmış olduğu malzemeler üst düzey malzemeler ve içinde ona göre şekil yapılmış. Yani yuvarlak bir şekilde bırakılmamış. İçteki bakır plakalar o iç kısma göre ayarlanmış arkadaşlar. O da çok güzel bir detay. Çok güzel açılıp kapanabiliyor. Kilit kısmına gelelim. Frame lock'unda da Umnumzan'da olduğu gibi şey var. Seramik bir top var. Bu da çakının frame lock'unun yani kilit mekanizmasının eskimesinin önünde eskimesini engelleyebilecek şekilde düşünülmüş bir şey. Sadece Chris Reeve firmasında gördüm bunu. Başka bir firmada ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ürünün çeliği yine aynı şekilde S35VN. S35VN çeliği var. Umnumzan'la da şöyle kıyas yapalım.
Yani boyutları hemen hemen aynı. Çok milimetrik Inkosi biraz daha galiba ufak diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman Chris Reeve koleksiyonumda neredeyse yani en tercih edilen şeyler var. Sebenza 21, Inkosi ve Unumzan. Şu anda Sebenza 31 çıktı. O da zaten bunun birkaç tane değiştirilmiş hali. Yine klipsi kaydırmışlar. Frame'e seramik top koymuşlar. Bir de üzerindeki inlay değiştirilmiş. Her bir çakının, her bir modelin bence diğerine göre farklı bir özelliği var. Mesela Unumzan daha taktik duruyor. Yani tamamen taktik bir ürün istiyorsanız Unumzan'ı tercih edebilirsiniz. Hem de fiyatları yani bunun şey haliyle aynı. Inlay'siz haliyle aynı diyebilirim. Hem böyle EDC hem de elime böyle çok iyi otursun istiyorsanız biraz daha böyle açıp kapanması daha yumuşak normalde Inkosi'lerin. Inkosi'yi tercih edebilirsiniz. Inlay'i böyle biraz daha düzgün, güzel, gentleman tarzı bir ürün istiyorsanız da Sebenza 21'leri sizin için önerebilirim. Şöyle arka tarafını da çevirelim. Evet. Evet, ürünün her şeyine değindim arkadaşlar. Beni izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Siz destek verdikçe farklı farklı ürünlerde inşallah kanalımıza tanıtım yapacağız. İyi akşamlar.